Namaste. Çiğdem Sarı Fraser ben. Bugün yoga nedir üzerine bir konuşalım istedim. Yoga aslında bir yaşam biçimidir. Bedensel, fiziksel ve ruhsal anlamda iyileşmenin sağlandığı, bütünlüğün sağlandığı bir yaşam biçimi. Yoga yapan kişi bu yaşam biçimini de benimsemeli ki tam yoga yapıyorum diyebilsin. Yoga bedende, bedenle bütünleşmek ve bedenin ihtiyacı olan fiziksel hareketleri yaparak bedenin esnemesine olanak sağlayan bir teknik. Aslında yogayı hep zayıflama amaçlı mı diye soran çok oluyor. Zayıflamak için yogaya gelen öğrencilerim olduğu için bunu söylüyorum. Ama yoga zayıflatmaz. Yoga sadece seni bedeninle ve ruhunla bütünleştirir. Kendine yapmak istediğin yolculukta çok önemli bir araçtır yoga. Yoga eğitmeni olmak için en az bir iki yüz saat ders alman gerekiyor. Eğitmen eğitmeni olmak istiyorsan tabii onun saatleri de ayrıca beş yüz saat. Ondan sonra e, gönüllü dersler vereceğiz. Kendimizi iyice yetkin hissettikten sonra anca dersler vermeye e, başlayabiliriz. E, yoga sağlık açısından çok faydalı bir e, bedensel hareketler e, dizinidir. E, geçtiğimiz yıl e, Covid ile birlikte e, birçok kişi hastanelere gitmekten korktu ve birçok doktor da e, yoga yapın diye tavsiyelerde bulundu. Bunu biliyorum çünkü arka arkaya iki sınıf açar hale geldim geçtiğimiz yıl ben. E, yoga bedendeki fiziksel ağrıların düzelmesinde, e, hatta e, skolyoz hastalığının düzelmesinde, e, ruhsal e, sakinliği yakalamada, e, bedendeki bütünlüğü yakalamada ve nefesimizle bütünleşmede çok güzel bir araç. Bu yüzden aslında herkesin yoga yapmasını tavsiye ederim. Bunun için vakit bulmamız lazım. E, kendimize günde bir saat ayırsak hiç de fena olmaz. Çünkü getireceği sonuçlar bizler için çok faydalı sonuçlar olacak. Teşekkür ederim.